Sıradaki konumuz değer bulma. Şimdi biz anlamsız durumları anlamlı hale getirdik. Sıra geldi bunların değerini bulmaya. Nasıl bulacağız? Öncelikle işareti tespit ettik. Tabanda eksi varsa diyor ki sil diyor. Anlamsız durumları anlamlı hale getir. Aynı 5. sınıftaki gibi açılımını yap. Değerini bul. En son işaretle değeri birleştir. Yani işareti ne yapmam gerekiyor? En son yerleştirmem gerekiyor. Ama unutmuyoruz. Hemen bakalım. 4'ün küpü neydi? <clears throat> 4 çarpı 4 çarpı 4 yani 64 artı. Ne yaptık? İşareti tespit ettik. Nasıl? Tabana baktım, pozitif, her zaman pozitif çıkar. En son yerleştirdim. Sonra ne yapmam gerekiyor? Anlamsız bir durum yok. Ne yapmam gerekiyor? 5. sınıftaki gibi açılımını yaptım. 4, 4, 4 artı 64. Sıra geldi. Eksi 3 üssü 4. İşaret tespitini yapıyorum. Tabana bakıyorum. Negatif. Ne yapıyordum? Parantez var mı? Yok mu? Yoksa zaten negatif. İşaretim belli oldu. Tamam. Ne? Negatif. Şimdi bakıyorum tabanda diyor eksi varsa diyor onu diyor düşünme diyor. Tamam, bu eksiyi de düşünmüyorum. Sıra geldi, anlamsız bir durum var mı? Kuvvetim negatif mi? Hayır. O zaman bu adımı atlıyorum. 5. sınıftaki gibi açılımını yapıyorum. 3'ten 4 kez yazdım. 3, 3, 3, 3. Ne yaptı çarpımları? 81. Geldi 5. adıma. İşaretle değeri birleştiriyorum. Burada ne yapmıştım en baştan? İşaretine negatif kabul ettim. O zaman negatifi yerleştirdim. Eksi 81 oldu. Hemen bakalım. Geldim. Bakın 5 tane adımımız var. İşaret tespiti yapıyorum. Eksi 2'nin 4. kuvveti. Tabana bakıyorum, negatif. Hemen soruyorum. Parantezin var mı kardeşim? Yok mu? Ne diyor? Var. O zaman diyor ki kuvvete sor bakalım diyor. Tek misin, çift misin? O da diyor ki ben çiftim abi, sen diyor pozitif çıkacaksın diyor. Güzel. İşaretim ne oldu? Pozitif. Sıra geldi. Tabanda eksi varsa bunu silmeye. Şu eksiyi düşünmüyorum. 2 üssü 4'ün değerini bulmaya çalışıyorum. Nasıl? 5. sınıftaki gibi değil mi? Anlamsız bir durum henüz yok. Burayı atladım. 2, 2, 2 ve 2'nin çarpımı olan 16'yı yazdım. Geldik 5. adıma. İşaretle bu değeri birleştiriyorum. Artı 7 artı 16 olmuş oldu. 2'nin eksi 3. kuvvetine geldim. Hemen işaret tespiti, bak bunu unutmuyoruz. Tabana baktım pozitif. Tamam abi, sen pozitif çıkacaksın. Tabanda negatif bir şey var mı? Yok. O zaman hemen anlamsız bir durum var mı? Bu sefer var. Neden? Bakın burada üssüm ne? Eksi 3. Hemen anlamlı hale getiriyorum. 1 bölü 2 üssü artı 3'ü öğrenmiştik bunu yapmayı. Şimdi diyor ki 5. sınıftaki gibi açılımını yap, değerini bul. 1 bölü artık tabanda işlem yapacağım. Şurada kesir çizgim olması lazım.
Evet. Ne oldu? 2 çarpı 2 çarpı 2 olmuş oldu. O zaman tabanım artık 8 oldu. 1 bölü 8 olarak değerini buldum. 5. adım işareti değerle birleştiriyorum. Artı bulmuştum. Artı 1 bölü 8. Peki gelelim bu ifadenin negatifisine. Eksi 2 üssü eksi 3. Önce ne yapıyorum? İşaret tespiti. Tabana baktım. Negatif misin? Parantezin de yok. O zaman abi sen negatifsin. Kal öyle. Ne oldu? İşaretim negatif. Tabanda eksi var mı? Var. Sildim. Şimdi 2 üssü eksi 3'ü bulmak istiyorum. Anlamsız bir durum var mı? Var. Neden? Üssüm negatif. Hemen anlamlı hale getirelim. 1 bölü 2 üssü artı 3. O zaman ne yapıyorum? Sıradaki adım, dördüncü adım. 5. sınıftaki gibi açılımını yapıyorum. 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 2'den 1 bölü 8 değerini buldum. Ama bak ne diyor 5. adım? İşareti bulmuştun ya diyor. Bunu diyor artık değerin yanına yaz diyor. Yani negatif bulmuştum. O zaman eksi 1 bölü 8 diyebilirim. Şimdi burada yanda özel bir durum var. Bakalım. Eksi 2 üssü 4. Bir de eksi 2'nin parantez üssü 4 var. Bunlar aynı şeyler mi? Değil mi? Öncelikle parantez olmadığı için burada ne yapmam gerekiyor? Taban negatifse yukarıya sormama gerek yok. Tek mi çift mi diye. Ben zaten negatif çıkacağım. O zaman 2 üssü 4'ün değeri 16. İşaretimle birleştiriyorum. Eksi 16. Ama burada parantez üssü 4. çift kuvvetim var. Bakıyorum taban negatif. Parantezi de var. Yukarıya soruyorum. Tek misin çift misin? Çiftim. Tamam o zaman sen diyor pozitif çıkacaksın diyor. Hemen buluyorum. 2'nin 4. kuvveti 16. İşaretle birleştirdim. Artı 16. O zaman neden birisi eksi 16 diğeri artı 16 çıkıyor? Parantez farkı var burada. Parantez olmadığında kuvvet sadece sayıyı çarpar. İşaret etkilenmez. Parantez varsa zaten en önemli yer burası. Hem sayı hem işaret etkilenmiş olur. Evet, hemen bunların bakalım değerlerini bulalım. 4 üssü eksi 3 diyor. Tabana baktım pozitif. İşaretim ne oldu? Pozitif çıkacak. Anlamsız bir durum. Anlamlı hale geldi. 1 bölü 4 üssü 3. Tabanın değerini buluyorum. 4'ün küpü nedir? 4 çarpı 4 çarpı 4'ten paydam 64. 1 bölü 64 sıra geldi işareti yanına taşımaya. Artı 1 bölü 64 olarak bulurum. Eksi 2 üssü eksi 4. Tabana baktım negatif. Parantezin var mı abi? Var. Yukarıya soruyorum o zaman kuvvete. Tek misin çift misin? Bakın buradaki eksilik tek çiftle alakası yok. Sayıya bakıyorsun 4. Çift sayı. O zaman abi sen pozitif çıkacaksın. En sonunda pozitifsin, kesin olay.
Eksi yokmuş gibi düşünüyorum. 2 üssü eksi 4'ü anlamsız bir durum değil mi? Anlamlı hale getireceğim. 1 bölü 2 üssü artı 4 oldu. Hemen payda da bunun değerini buluyorum. 2 üssü artı 4'ün değeri nedir? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 16'dır. O zaman değerim nedir 1 bölü 2 üssü artı 4'ün? 1 bölü 16'dır. İşareti alıyorum. Yanına yazıyorum. Artı 1 bölü 16 diyorum. Geldik eksi 3 üssü eksi 2'nin değerini bulmaya. Tabana bakıyorum. Negatif. Hemen parantez var mı? Yok mu? Var. Kuvvete soruyorum. Çift misin, tek misin? Çiftsin. O zaman işaretin ne senin? Pozitif. Sıra geldi buradaki eksiği yokmuş gibi düşünmeye. 3'ün eksi ikinci kuvveti. Anlamsız bir durumdu değil mi? Eksi 2 tane 3'ün çarpımı yoktu. Anlamlı hale getiriyorum. 1 bölü 3 üssü artı 2 oldu buradan. Hemen 5. sınıfa dönüyorum. 3'ün karesi neydi? 3 kere 3'ten 9. Tabanım. Bakın burada ne oldu? Paydam 9. 1 bölü 9. Hemen işaretimi en son unutmuyorum. Artı 1 bölü 9. Peki eksi 2 üssü eksi 3. Tabana sordum. Sen negatif misin? Pozitif misin? Negatifim. Bir daha soruyorum. Parantezin var mı? Yok mu? Yok. O zaman abi sen negatifsin. Yani ben kuvvete bir şey sormayacağım artık. Sen negatif çıkacaksın belli. Negatif işaretim yokmuş gibi düşünüyorum. 2'nin eksi 3. kuvvetini artık öğrenmiştik. Anlamsız durumu anlamlı hale getiriyorum. 1 bölü 2 üssü 3. O da nedir? 1 bölü, bakın 2 çarpı 2 çarpı 2'den 1 bölü 8. Neyi unuttuk? İşareti. Alıyorum buradaki negatif işareti nereye yerleştiriyorum? 1 bölü 8'in yanına. O zaman eksi 2 üssü eksi 3 üslü ifademin değeri eksi 1 bölü 8'dir. O zaman kuvvet parantez içerisinde ise ne diyor? Bakın parantezin önemi yoktur diyor. Değil mi? Yani bir eksi 4 üssü 2'nin dışında parantez olmasıyla eksi 4'ün parantez üssü 2 olması arasında bir sürü fark var. Bakın bunun sonucu negatif çıkacak. Bunun sonucu pozitif çıkacak. Demek ki biz bu soldaki ifadeye ne diyoruz? En sonda olan paranteze yalancı parantez. Yani bizim onunla işimiz yok. Devam edelim. Üslü ifadelerin kuvvetinin pozitif ve negatif olması durumların sonucunu nasıl etkiliyor? Bakalım. Üslü ifadenin değerini buluyoruz. Hangi durumda tam sayı çıkıyor? Hangi durumda kesirli sayı çıkıyor? Eksi 3 üssü 3. Ne oluyor? Bakalım. Tabanı tam sayı olan üslü ifadelerin kuvveti pozitif ise, yani anlamlı bir durum varsa sonuç tam sayı çıkacaktır. Eğer bakıyorum tabanı tam sayı olup kuvveti negatif, yani anlamsız bir durum varsa sonucum kesirli bir ifade, rasyonel bir ifade çıkacaktır demektir. Yani anlamlıysa tam sayı çıkıyor ifadem, anlamsız bir durumsa kesirli çıkıyor.
Ne diyor? Üst ifadelerinin işaretini tespit edelim. Tam sayı mı kesir mi olduklarına karar verelim. Bakıyorum taban pozitif. O zaman sonuç pozitif çıkacak. Tam sayı mı kesir mi? Öncelikle hemen ona karar veriyorum. Bakın bu anlamsız durum kesirli çıkacak. Pozitif ve kesirli. Taban negatif. Parantez var. Üssüm çift. O zaman pozitif. Anlamsız bir durum kesir. Taban negatif. Parantez var. Parantezin kuvvetini soruyorum. Tek misin çift misin? Çiftim. O zaman abi sen pozitifsin. Anlamlı bir durumsun. Tam sayı çıkacaksın. Tabana bakıyorum. Negatif. Parantez yok. Abi sen negatifsin. Ama anlamsız bir durum olduğu için kesirli çıkacaksın. Tabana bakıyorum. Negatif. Parantez var. Üssü soruyorum. Tek misin çift misin? Tekim. O zaman abi sen negatif çıkacaksın. Ama anlamsız bir durumsun. O zaman sen kesirsin. Bakıyorum taban negatif, üs tek sayı. O zaman ne olacak? İşaretim negatif. Anlamlı bir durum olduğu için tam sayı. Bakıyorum tabana negatif, üssüm tek. Negatif çıkacaktı ancak yanına bir negatif durum daha geldiği için iki negatif durumdan bir pozitif durum çıkar. O zaman sen pozitifsin ama abi sen ne diyor? Anlamsız bir durumsun. O zaman kesir halinde çıkman gerekiyor. Taban negatif, parantez yok. O zaman negatif çıkacak. Anlamlı bir durum, tam sayı. Taban pozitif. O zaman sen pozitifsin. Anlamsız bir durum, kesir. Taban bakıyorum negatif, üst tek. Ne oldu? Negatif çıktı. Ve anlamsız bir durum, kesir. Tabana bakıyorum. Negatif, parantez yok. O zaman sen negatifsin. Anlamlı bir durum, tam sayı çıktı. Taban negatif, üssüm, parantezim de var. O zaman ne oldu bakın. Üste bakıyorum. Tek. O zaman sen nesin abi? Negatifsin. Anlamlı bir durum olduğu için tam sayısın. Evet, şimdiye kadar neler öğrendik? İşaret tespit etmeyi öğrendik. Anlamlı yapmayı öğrendik bir anlamsız bir durumu. Değer bulmayı öğrendik. Sonucun tam sayı veya kesirli olduğunu bulmayı öğrendik. Gelelim artık bu öğrendiklerimizi uygulamaya. Artık teorik bilgiden uygulama aşamasına geçelim. Birkaç tanesini yapalım. Eksi 1 üssü eksi 3'ün değerini soruyor. Nasıl bulacağım? Tabana bakıyorum. Öncelikle negatif, değil mi? Parantez yok. Sonuç negatif çıkacak. İşaretim yokmuş gibi düşündüm. 1 üssü eksi 3 nedir? 1 bölü 1 üssü 3 yani 1'dir. O da en sonunda ne yapmam gerekiyor? İşaretini eklediğimde eksi 1 olur. Örneğin eksi 2 üssü eksi 2. Hemen bakıyorum.
Ne yapmam gerekiyor burada? Tabana baktım. Negatif. Üssüm çift. Abi sen pozitif çıkacaksın. Peki ne olacak? İşaret yokmuş gibi düşünüyorum. 2 üssü eksi eksi 2 nedir? 1 bölü 2 üssü artı 2'dir. O da 1 bölü 4'tür. İşaretimde zaten neydi? Karar vermiştik. Pozitif. O zaman artı 1 bölü 4'sün demek. Gelelim şuradaki ifadeyi yapmaya. Eksi 4 üssü eksi 2. Taban negatif. Parantez yok. O zaman sen abi negatif çıkacaksın. İşaret yokmuş gibi düşünüyorum. Anlamsız bir durum var. Anlamlı hale getiriyorum. Ne oldu? 1 bölü 4 üssü 2. 1 bölü 16 yapar. Neyi unuttum? İşaretim. Neydi? En başta belirledim. Negatif. Eksi 1 bölü 16. Şimdi siz burada videoyu durdurun. Çözümlerinizi yapın. Yaptıktan sonra ben şimdi cevaplarını açıyorum. Kontrolünüzü yapın sırayla. Üslü ifadeler konumuzun ikinci kısmı burada sona erdi. Üçüncü kısımda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.